Ben öne çiçeği. Ben öne çiçeği arkadaşlar. Hmm. Bugünkü videomuzun adı çakma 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 şey çakma çakça çakma Squid Game karakteri versus gerçek Squid Game karakteri. İlk önce çakma yapacağız. Hadi. Arkadaşlar bu çakma Squid Game adamı. Size bir göstereyim. Bu maskeyi ben Türkiye'den aldım. Bakın, bakın ayağını görüyorsunuz, çok küçücük. Şöyle atayım. Şöyle koyayım. Sonra benim kesittiğim iki maske daha var. Bunları da ben Japonya'dan kestim. Hadi şimdi Japonya'dan kesittiğimi de göstereyim. Bakın. Bu da Japonya'dan getirdim Squid Game maskesi. Bunu da şöyle koyayım. Bu da her Portman maskesi düştü. Şöyle. Bir de yuvarlak şekerimiz var. Onu o yuvarlak şekeri şeyden getirdim. Ha, Japonya'dan. Bakın.
Bir dakika tamam.
Bu da Japonya'dan getirdiğim Squid Game maskesi. Ana. Alakası.